Yol ve Pedal Günlükleri programımızda bu hafta bisiklet şehri unvanını almış Sakarya'dayız. Sakarya Bisiklet ve Doğa Sporları Derneği Başkanı Şefik Bey ile birlikteyiz. Şefik Bey, hoş geldiniz.
Sağ olun, siz de hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Önce kendinizi tanıtın ve derneğiniz hakkında bize bilgilendirin.
Tabii. İsmim Şefik Akar, Sakaryalıyım. Memuriyet görevinden sonra 2010 yılında emekli olup kendi ilime geldim, yerleştim. Bisiklete gönlümüz vardı, bisikleti seviyorduk. Burada eski bisikletçiler, Sakarya'daki ki zamanında çoğu milli olmuş bisikletçilerle bir arada buluştuk, bisiklet sürmeye başladık.
Harika.
Daha sonra bir platform oluşturduk. Arkasından da dedik ki bu işi daha resmi bir şekilde ilerletelim diye 2013 yılında dernek kurduk. Sakarya Bisiklet ve Doğa Sporları Derneği'ni kurduk. Derneğimizin amacı yerel yönetimlere trafikte çözüm bulmak, insanlarımıza sağlıklı yaşam sunmak. Bu arada bu yönde ilerleyerek birçok etkinliğe katıldık. Birçok etkinliğe, nasıl söyleyeyim, ev sahipliği yaptık diyelim. Ve bunun sayesinde Sakarya gerçekten bir bisiklet şehri oldu. Şu an Avrupa Bisiklet Şehri, Dünya Bisiklet Şehri gibi ünvanları kazandı ve birçok yatırım yapıldı şu an. Ayçiçeği Vadisi diye ve burada dünya şampiyonaları yapılıyor. Bu arada yine bu bisiklet şehri ünvanı ile birlikte bakanlığın desteğiyle bisiklet yolları yapılıyor. Şu an Ayçiçek Vadisi'nden, Sakarya'nın içinden geçerek Sapanca'ya kadar, Sapanca Gölü'nün ki muhteşem bir doğal güzellik, aynı zamanda dünyada içilebilir suyun olduğu yegane göllerden birisine sahip. Muhteşem bir doğa güzelliği olan bu gölün çevresinde bir bisiklet yolları da yapılıyor. Yarım aşaması şu ana kadar bitti. İzmit bölgesi kaldı. İnşallah önümüzdeki günlerde tam olarak faaliyete geçecek ve bu yolda gece gündüz 24 saat bisiklet sürmek için hem ışıklandırması yapıldı hem de gayet emniyetli bir yol. Herhangi bir rampası yok. Herkesin bisiklet sürebileceği bir rota haline geldi.
Şimdi bisiklet şehri unvanını aldınız. Tabii bu sizin sorumluluğunuzu daha da arttırdı.
Evet. Tabii ki.
Tabii Sakarya'da bisiklete binen kişi sayısının daha artması gerekiyor. Bu anlamda çalışmalarınız?
Şöyle söyleyeyim. Biz 2010 yılında haftada 3 gün halk turu şeklinde, yani herkesin katılabileceği, belli yaşta 10, 10, 11 yaşındaki, 10 yaşındaki bisiklet sürebilen velisinin yanındaki veya onların izniyle çocukların, gençlerin, hatta büyüklerin, emeklilerin bile ki bizim derneğimizin üyelerimizin yarısından çoğu 60 yaş üzerindedir. Emekliliğini kazanmış kişilerdir. Hem örnek olmak hem ki bu sayede, bu yaptığımız turlar sayesinde Çok fazla örnek olduğumuzu düşünüyorum. Şu an hani eskiden buradaki fabrikalar döneminde çok fazla bisiklet kullanan vardı. Özellikle ulaşım amaçlı bisiklet kullanan çok var. Yani yaşı 60 yılın üzerinde olanların ulaşım amaçlı gidip gelmek için, malzeme taşımak için kullandığı bisikletler yoğun. Ama son dönemde özellikle bu turlardan sonra, hele hele 2013 yılında başladığımız trafik haftası bisiklet turundan sonra bu konuda korkunç bir artış oldu diyebiliriz. Bu yıl 9.sü yapılacak. Artık geleneksel hale geldi ki 2500 kişinin aynı anda bisiklete bindiği büyük bir etkinlik yapılıyor. 1000 kişinin altına hiç, hiç düşmedik. Sadece Sakarya değil, Türkiye'deki trafik çok büyük bir problem. Yani bakıyorsunuz yaya, bisikletli, motosikletli araç kullanan aslında aynı kişi. Yaya olarak kurallara uymuyorsa bisiklette de uymuyor, motorda da uymuyor, araçta da uymuyor. Biz bu konuda örnek olmak için özellikle şehir içi kullanımlarımızda örnek olalım diye kasksız, kıyafetsiz bisiklet sürmüyoruz. Bir de kesinlikle yaptığımız turlarda bütün trafik kurallarına uyuyoruz. Asla kırmızı ışıkta geçmiyoruz. Asla yaya kaldırımdan bisiklet sürmüyoruz. Bu ne için? Örnek olması için. İnsanlarımızın bu kültürü alması lazım. Bu kültürü aldıkça bisiklet süren arabaya bindiğinde de aynı kurallara uyacaktır. Biz bunu sağlamak için çeşitli etkinlikler yapıyoruz. Özellikle turlarımızda şehir içinden çıkıyoruz. Şehir içinden başlıyoruz ki insanlar görsün, işte trafikte kurallara uyarak gidiyoruz, kurallara uyuyoruz ve araç sahiplerinin de bu kurallara uymaları için bir noktada algı oluşturmaya çalışıyoruz.
Şimdi Sakarya'nın bisiklet şehri olması tabii ki turizm açısından da çok önemli.
Evet, evet.
Bir de bana bu konudan bahsedin.
Aslında Sakarya, İstanbul, Ankara arasında özellikle doğası açısından çok güzel bir yer. Bisikletli olarak gelen çok, daha doğrusu Sapanca'ya gelip gidiyorlar. Bu konudaki merkez aslında Sapanca ve göl civarı. Çünkü o kenarda, gölün kenarında çok fazla işletme var. Ama bisikletten ziyade genellikle araçla gelip oradaki işte çeşitli işletmelerde yemek yiyorlar veya da hafta sonu değerlendirerek. Karavan olarak uygun, karavan içinde hatta burada festivaller de yapılıyor. Yani aslında bisikletle şu ulusal bisiklet otobanı projesi yapıldığında İstanbul'dan Konya'ya kadar o zaman insanlar o şey üzerine ki bizim bu Sakarya'daki bisiklet yolu da bu yöresel yol diyelim, bu ulusal yola bağlanacak tek yer burası olacak. Çünkü diğer güzergah şeyin dışında, şehirlerin dışından falan gidecek ama bizim burası oraya bağlantı olacak. Öyle olduğu zaman İstanbul'daki tüm bisikletçiler buraya çok rahatlıkla gelebilirler.
Şimdi ben bisikletçilerden ziyade halkın katılımından bahsetmek istiyorum.
Evet, gençlerimizi mesela biz turumuzu açıklıyoruz. Diyoruz ki şuraya tur yapacağız, şöyle şöyle. Bisikleti olmayanlar başlangıçtan yarım saat önce geldiğinde kendisine bisikletle kask veriyoruz ve ücretsiz.
Yani herkesin bisiklete binmesini sağlamak için böyle bir katkımız da var. Yani hiçbir şekilde ücret alınmıyor. Onları götürüyoruz, gezdiriyoruz.
Şimdi biz bisiklet inisiyatifi olarak böyle kamplar düzenliyoruz.
Hı. Hı hı.
Tabii Sapanca'da da, Sakarya'da da bu kampları devam ettirmek istiyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani halkın bisiklet turizmini, yani bu bölgeyi bisikletle gezsinler.
Evet.
Çünkü bir bölgeyi ancak bisikletle görebilirsiniz.
Evet. Tabii.
Sizin de bu konuda düşüncelerinizi almak istiyorum.
Şöyle söyleyeyim, bizim birçok kardeş derneğimiz var. Mesela Kocaeli'deki Kobidos, Ankara'da Abidos, Düzce bisiklet, yani Düzce, Ankara, Bolu olmasa da Bursa, Kocaeli, İstanbul'dan yoğun olarak tüm bisikletçilerle görüşmelerimiz var. Hatta bizim burada yapmış olduğumuz o trafik haftası bisiklet etkinliğine bu illerden de geliyorlar. Katılım sağlıyorlar.
Yani siz dernekler üstüsünüz mü diyebiliriz?
Yani dernekler üstü demeyelim.
Yani dernekleri birleştirmişsiniz.
Yani öyle de diyebiliriz. Yani biz bu işe tamamıyla gönüllülük esası yaptığımız için bizim herhangi bir maddi şeyimiz yok. Bir kazanç isteğimiz yok. Öyle bir düşüncemiz de yok. Biz sadece insanları nasıl bisiklete bindirebiliriz diye uğraşıyoruz. O yüzden sağ olsun o diğer illerdeki arkadaşlar da bizim bu yapmış olduğumuz etkinliklere katılıyorlar. Hatta bunun için Türkiye çapında biz 5 dernek bir araya gelerek Tüm Bisiklet Dernekleri Federasyonu diye ilk defa bir federasyon kurduk. Şu an tabii bu depremlerden dolayı biraz bir ara verdik. İşte Muğla, Adana, Mersin, Malatya, Ankara, Sakarya gibi kurduk ve bu TÜBİDEF diye Tüm Bisiklet Dernekleri Federasyonu, aynı zamanda Avrupa Bisiklet Federasyonu'na da üyeyiz.
Harika.
<laughs> Yani birazcık nasıl söyleyelim çıtayı yükselttik diyelim, yani biraz daha tanınır olmak için. Yurt dışında mesela bizim dernek üyelerimiz var. Bizim formalarımızı giyerek Avusturya'da, Almanya'da gezip dolaşıyorlar, bizi temsil ediyorlar. Hatta kaç sene önceydi, yine bizim üyemiz iki tane üniversite öğrencisi Yunanistan'da Olimpos Dağı'na bizim bayrağımızı diktiler.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Yani oraya kadar gittik diyebiliriz. Yani hatta sayfamızı takip eden 51 ülke var. 51 ülkeden vatandaşlar var. Sayfamızı takip ediyorlar. Instagram'da hatta sayfamıza girerseniz sakaryabisiklet.com. Bu akşam 10. yıl dönümümüzü kutlayacağız. Ve orada işte bir arşivimize bakalım dedik. Yani inanılmaz, o kadar çok etkinlik yapmışız, o kadar çok şey yapmışız ki böyle bir hafızamızı tazeliyoruz. İnanılacak gibi değil. Neler yapmışız.
Zaten bisiklet şehri olmasında en büyük katkı bence de sizin bu çalışmalarınızdır.
Evet, yani efendim Konya'dan gelecek olanlar geldi, bizimle etkinlik yaptılar. Almanya'dan geldiler, burada beraber etkinlik yaptık. ALS Derneği İstanbul'dan geldi, onlara bir etkinlik yaptık. Bayramlarda burada etkinlikler yapıyoruz. Efendim kalbin için pedalla dediler, onu yapıyoruz. Efendim süslü kadınlar bisiklet şeyinin, yani nasıl söyleyeyim, Sakarya'da hangi kurum Bizimle bir irtibata geçerse biz gönüllü olarak yardımcı oluyoruz.
Verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyorum.
Efendim biz çok teşekkür ediyoruz. Biz çok teşekkür ediyoruz.
Bu haftaki programımız Bisiklet Şehri Sakarya'dandı. Bir sonraki haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.